Herkese merhaba.
Selam.
Kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Aleyna'nın kanalına.
Ve biz İsveç'e gidiyoruz. beş tane bavulla dört gün. beş gün. Şimdi çıkacağız.
Evet. Ya beş bavul ama biri boş yani. Yanlış anlaşılmasın ve eşyalar çok yer kaplıyor.
Evet, tamamen alışveriş için.
Evet.
Nuran'ı eski vloglarımdan bilenler bilir. Erasmus'ta Almanya'dan arkadaşım. Onunla da bazı vloglarımız var. İzleyenler tanır muhtemelen. Saat on iki yirmi geçe bugün uçağımız var İstanbul'dan Stockholm'e uçuyoruz.
Stockholm?
Evet, Stockholm'e uçuyoruz.
We say Estocolmo in Spanish. Estocolmo.
No, it's the name of the city is Stockholm, but I say to Stockholm, so Stockholm'e.
Oh, Estocolmo. <laughs>
Emektar Nuran iki tane aldı. Şimdi Sabiha'ya geldik. Bavulları vereceğiz. Emektar Nuran ve bavulları. Bu arada Nuran'ın kardeşi de geliyor. Şimdi bu gezide size bazı güzel noktalar vereceğim. Yani nereye gittik, ne kadar harcıyoruz, fiyatlar İsveç'te ne durumda, söylendiği kadar acaba pahalı mı gibi konularda size de göstererek hem de kendimize deneyimleyerek birazcık vlog çekeceğim. Biz dört kişi gidiyoruz. Julio, ben, Nuran ve Nuran'ın kardeşi Selim. İlk defa yurt dışına çıkıyor. Onun için de ayrı bir deneyim olacak. Bir de e, belki biliyorsunuzdur, İsveç'te böyle aşırı kötü kokan bir balık var. Julio ve Selim onu denemek istiyor. Onu denedikleri denerlerse eğer, ki deneyecekler, bayağı kararlılar. <laughs> Onu da bu videoda göreceksiniz. Daha önce Tepkikolik kanalında görmüştüm. Böyle kokudan bahçede çekmişlerdi yani. İçeride bile çekememişlerdi çekimi. Bu arada ben saçımı boyattım. Şimdi uçaktayız. Kalkacak. Birazcık zor olsa da yerimize oturduk. Yerimize birisi oturmuştu. Aktarma yapıyormuş diye numaralar falan karışmış. Neyse, bizim yerimiz olduğu anlaşıldı. Kadın kalktı falan.
Herkese merhaba. Işığımız çok güzel.
Yastıklarımızla mektandayız.
Julio where's yours? Henüz uçalı bir saat olmadı.
Ne?
Bir saat olmadı henüz, değil mi?
Evet ve benim kulaklarım duymuyor. Basınçtan.
Evet ama benim de kapandılar. Sakız çiğniyoruz. Stockholm'da görüşürüz.
Geldik. Şimdi ee, toplu taşıma için biletimizi alıyoruz. Size fiyatları göstereceğim hemen. Ay, gösteremiyorum. Şimdi dört yüz elli beş kron ödedik biz. Eğer on dokuz ve on dokuzdan küçükseniz iki yüz elli beş gibi bir şey ödüyorsunuz. Ee, İsveç kronu geçiyor burada. Biz dört yüz elli beş ödedik. Yaşımız on dokuzdan büyük olduğu için. Şimdi de şeye gidiyoruz. Biletlerimizi aldık, kartlarımızı yedi gün boyunca geçerli olacak ama bunun tabii üç gün boyunca geçerli olanı da var, bir gün boyunca geçerli olanı da var. Burada kalacağınız süreye göre onu ayarlayıp alabiliyorsunuz. Bu şekilde daha ekonomik oluyor. Şimdi biz buradan, e, şehir merkezine nasıl gideceğimizi bulmaya çalışıyoruz şu anda. Önce otobüse binmemiz gerekiyormuş. Sonra da bir aktarma yaparak trene bineceğiz. Yaklaşık bir, bir buçuk saatte buradan, e, şehir merkezine gideceğiz gibi duruyor. Daha doğrusu bizim otelimizde. Bu arada, e, polis çok bir şey sormadı. Kaç gün kalacaksınız? Hangi otelde kalacaksınız? O kadar. Tamam dedi. Perfect dedi. Vurdu yani. Direkt hiç şey sıkıntı yaratmadı. Şu anlık ilk izlenimlerim iyi. Sim kart alacağız mı? Almayacağız değil mi? Zaten her yerde Wi-Fi var diyorlar.
I sim card like no, you do you know Airalo, Julio?
Good price, I think, right? Like
I use Airalo, this three dollars discount.
It's like eSIM.
Airalo, right?
eSIM. Uh-huh, uh-huh.
Oh yeah, yeah. I was using that one. It was five dollars, right?
It's cheap. It's pretty cheap.
Yeah,
Also, like they,
So how many gigabytes internet do you have?
one gigabyte, I think depends, right, on the country.
I don't know. It depends.
But it's cheap. Look, six gigabytes and ninety-nine. So cheap.
Let's see.
It's cheaper. Şimdi otobüse bindik. Buradan da bir aktarma yapıp trene bineceğiz. Şu anlık dışarıyı izliyorum. Birazcık Almanya'ya benziyor. Yol kenarlarında kar var. Şimdi odaya giriş yaptık. Sonunda geldik. Biraz şehir merkezinden uzakta kalıyor maalesef. Ama odamız güzel, normal yani standart bir oda. Dışarıda öyle ahım şahım bir manzara yok. Ama sanayi bölgesi olarak geçiyormuş burası. Yani oda güzel, otel de güzel gibi ama konumu uzak, iyi mi yaptık, kötü mü yaptık bilemiyorum. E, kahvaltı dahil buraya. O da bizim için bir aslında seçenekti seçmemiz için ve ucuz olduğu için seçtik aslında burayı. Ama acaba merkezi mi olsaydı diyorum çünkü mesela hani akşam çıkacağız, nasıl döneceğiz? Yani illaki döneriz ama ben, kaça kadar var şu an otobüs falan onları hiç bilmiyoruz. Biraz araştırmamız gerekiyor. Ee, bir de otobüs durağı inanılmaz yakın değil yani. Bir on dakika falan yürümeniz gerekiyor. O yüzden biraz lokasyon seçimi konusunda burayı size önermem. Çok doğru bir şey yaptığımızı düşünmüyorum. Ama fiyat olarak çok uygun. Diyorsanız ki ben tatilimi uyguna getirmek istiyorum. O zaman e, biz dört gece kalacağız. sekiz bin küsür lira ödedik buraya. E, ve kahvaltı da dahil bu arada.
E, çünkü mesela burada bir kahvaltı yapmaya çıksanız zaten bir ne bileyim kruvasan, bir kahve içseniz atıyorum. Zaten bir altı yedi euronuz bir şekilde gidiyor o kahvaltı için. O nedenle aslında kahvaltı dahil olan bir yeri tercih etmek bizim için bir avantaj oldu. Kocaman bir alan ama böyle üç beş tane insan var.
And it's like uh, ve de yani direkt şey çıkışı, metro çıkışı, tren çıkışı.
Evet, bir de metro çıkışı yani direkt.
And I got this message.
Öyle yani şu anlık bu şehir hakkındaki fikrimiz soğuk oldu, karanlık oldu ve boş, garip oldu birazcık ama bu daha ilk günkü yorumlarımız. Birazcık daha deneyimlememiz gerekiyor tabii ki. Daha esas yerlere henüz gitmedik. Şimdi kalabalıklaşmaya ve canlanmaya başladı. Hala yiyecek bir şeyler arıyoruz.
Hayır değil mi?
Bak geçti bu adam.
Ne geçelim o zaman?
Hayır, geçmeyelim biz. Şimdi geçebiliriz, bize yeşil yandı. O kadar açım ki ya en son yediğimiz şey sabah kahvaltıydı, Nuranların evinde yaptık. Yani ondan sonra bütün gün açtık. Ne doğru dürüst su içtik.
Ben sabah kahvaltıyı yaptım da işte sonradan çok acıktım.
Hiçbir şey. Bin liralık yemeklerimiz <laughs> geldi. Stockholm'de ilk gecemiz. Fiyatları ortalama olarak gene yazarım ben size. Hatta dur bakayım bir ne kadarmış.
And I also will try it. It says it's apple something.
Yazmıyor ya. Ama benim bir tane hamburger, Julio'nun bir hamburger ve içeceklerimiz yaklaşık yirmi dört euro falan tuttu, öyle söyleyeyim.
Hmm.
Şunu açabilir misiniz?
Uh-huh.
How is yours?
It's very, this is very mild. It doesn't have much lemon or lime.
Hmm, I want to try.
Just try it. It's not like Akmina. Akmina is still the best.
Bu ne be?
<laughs> Just try yours.
Bu ne?
It's so soft.
Çok kötü.
Yeah. Mine is okay.
Bu ne abi? Bunların tadı yok. Tadı yok bunların. Amerikan cookie'lerden Almanya'da her gün alıp İngilizce'de de yiyorduk.
Ben gittiğimde seksen dokuz centti ve ben ayrılırken bir euro on dokuz cent falan olmuştu.
Bir küsürde. Ben ayrılırken de bir otuz falandı. Enflasyon Almanya'yı da vurdu. Buradaki fiyatlara bakıyoruz şimdi. Bence şimdiye kadar hemen hemen Almanya ile başa baş gidiyor diyorum. Sence fiyatlar?
Büyük basa bence de. Ama tabii zam, hani zam geldikten sonra da yakalayamadığımız için bence de başa baş.
İyi, evet. Biz Paskalya geldiği için.
Çikolatalar yirmi şey çok iyi bak.
Aa, çok tatlı.
iki euro alınabilir.
Bak bunlardan alabilirsin kardeşine.
Bence bunlardan evet çok büyük de.
Çok tatlı.
Damn.
Şu Paskalya zamanı yaptıkları kocaman çikolatalar. Tavşanlı özellikle. Aa, bu çok tatlı bir şeymiş.
Karides? Yes.
Siz hala bulamadınız mı?
Burada yok galiba ya. Marketlerde olduğunu ben sanmıyorum ben.
Ya burası zaten e, Alman marketi olduğu için.
Marketlerde yoktur ya.
Yo vardı da burası Alman marketi. Belki burada yoktur.
Bu Saint Patrick şeyi.
Aa, çok güzel. Şimdi Coop'a gidiyoruz. Burası da İsveç markası olduğunu düşündüğümüz bir süpermarket. Birazcık İsveçlilerin ürünlerine de bakacağız. Yine fiyatlara da bakacağız. Az önce bulunduğumuz yer Lidl'dı. Yani aslında yine Alman ürünleriydi. <laughs> O yüzden birazcık da karşılaştırmak için buraya geldik. Tabii girer girmez hemen yumurtalar bizi karşıladı.
Ee, Türk parası hali çıkıyor.
Aa, bu şeye benziyor.
Bu yeniyor mu acaba?
Yeniyor da bu ne bunun adı ya?
Beze.
Beze işte.
Beze.
Heh, beze.
Bezenin aynısı ama çok açık, hiç hijyenik değil.
Şu an.
Evet, neden acaba bu İsveçlilerin mi?
Evet, çok fazla var. Ama marzipan ne alaka? Ben daha önce hiç duymadım ama marzipan mı, buna bakmamız lazım. <laughs> Burada sallıyoruz yani.
Yani büyük şirketler dahi böyle her gün izin veriyormuş. Bir arkadaşınla çıkıp kahve içiyormuşsun, yanında da tatlı yiyormuşsun. Yani bir on beş dakika da olsa fika mı ne fiko mu öyle bir şey deniyormuş.
Çok iyi.
Buradakiler için, İsveçliler için çok önemli bir şeymiş bu aslında. Bizim hani bizim Türkiye'de çay sigara yaparlar ya <laughs> aslında onun biraz daha farklı bir versiyonu diyebiliriz. Her gün muhakkak bir kahve, bir tatlı içip yerlermiş bir arkadaşlarıyla beraber. Ee, bunu hatta şirketlerde teşvik edermiş çalışanlarına. İzin verirlermiş. Çok fazla tatlıları var. Ee, ama muhtemelen böyle taze yemeği tercih ediyorum gibi şu anda bakıyorum da bunlar çok taze gelmedi bana markette. Bir kafeye gidip taze taze kahvemle içip yemeği tercih ederim. Burada da Julio'yu buldum. Aa, kapsül kahve bakalım.
Ah.
Aleyna da vlog çekiyor. Ben Close Friends vlogu.
<laughs> Hmm, hmm, beni YouTube'dan takip edin.
Aleyna'nın kanalını takip etmeyi unutmayın.
Evet.
yirmi bir doksan bir.
Bak bu normal fiyatıymış. Bu olmuş. Bu da senin karın.
It doesn't, yeah, I mean, yeah. Five cents sadece.
Bak şunu alıyoruz. İsveç markasıymış. Şu anda keşfettik ama büyük bir güvenle almaya karar verdik. Güzeldir dedik. Dudaklarımız aşırı kuruyor çünkü burada soğuk olduğu için. Şimdi uyandık. Odamızdan çıktık. Kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Bakalım kahvaltısı nasıl? İlk kahvaltımız olacak bu otelde. Bayağı merak ediyoruz. Nuran ve Selim zaten oradalar. Gittiler erkenden. Biz birazcık geç kaldık. Kahvaltı alanına girmek için oda numaramızı okutuyoruz. Ay açamıyorum. Hulya yardım etsene.
You shouldn't wait, I think.
Hı. Wow, cool. Look, he entered from there, Amor. Is, is it possible?
Mm.
Açık büfe. Nereye oturdunuz? Aldık yemeklerimizi. Hatta Selim ve Nuran bitirmiş. Hulya'nın tabağı. Yoğurt almış ya.
Ben şundan, bundan Hülya'dan bir böleceğim.
Ben de al dedim, merak ettim, evet.
Bütün almak istemedim aynen.
Şuraya bakar mısınız? Bak daha buradan indiklerimiz de var yani. Ne ara bu kadar derine girdik hiç anlamadık. Şimdi Gamla Stan şehir merkezine, eski şehir merkezine, tarihi alana gidiyoruz. Orada tur grubumuzla buluşacağız. İnşallah zamanında varacağız bakalım. Metroyu bulmaya çalışıyoruz ve inanılmaz dip. Zaten burası metrolarıyla ünlü bu arada. Henüz e, böyle bir desenler falan göremedik ama böyle bildiğiniz sanat yapıyorlarmış metro duvarlarına. Tur grubumuzu bulduk.
Yeah, it's looking like a mosque. <laughs>
Şimdi diğerlerini bekliyoruz. Biraz da yağmur yağıyor ve bilin bakalım kimin botu yok.
So that makes sense.
Bu tur hakkında da bu arada size bilgi vereceğim. Ee, bir aşağıya falan link bırakırım. Bu free tour olarak geçiyor. Yani aslında ücretsiz bir tur ama tip vermeniz gerekiyor tabii ki de. Yani siz artık ne kadar istiyorsanız o kadar veriyorsunuz ama genel olarak adı ücretsiz olarak geçen bir tur. Bak bak kriminallerin binasına bak, manzarasına bak. <laughs> Suçluları buraya getiriyorlarmış. En kötü suçluları bu araçlarla taşıyorlar, şu binaya getiriyorlar.
Swedish and German walls. From the Swedish uh, priest uh, street, we have the alley from the other side, which is called Notebook. It is their names, Tosun and Frogun, or Torsten and Frogun, who make this for someone who died in a battle, as I said.
Aa,
Instagram.
balığı sorun. Kadına balığı sorun sonra.
Ha?
Balığı sorun sonra.
Soracağım soracağım.
Ay çok güzel yerler var, butikler. Bunları gezeriz. Çok soğuk olmasa harika bir memleket. <laughs> Turumuz hala devam ediyor. Bence iyi ki almışız, güzel bilgiler öğreniyoruz bu şekilde. Çünkü normal gezmekle bilgi edinmek aynı olmuyor. Hani bilerek gezmek daha güzel bir şey bence. Bu arada ilk defa hayatımda bu kadar kuzeydeyim. Bakalım inşallah sonrasında daha da kuzeylere gidip kuzey ışıklarını falan görmek istiyorum yani. Ama buradan gözükmüyor maalesef.
Studio over here, they were like playing music and everything. And then from here, you know, Benny Andersson has his studio at uh, Skeppsholmen, the smaller island. I have uh, mission number B. So, uh, then I'm gonna show you the three canyon walls, which are replica. This is where all the people gather up and they decide that they wanna do something like that. This side.
Şimdi o herkesin bildiği en merkezi yere geldik. Stockholm'de.
The red one on the
Buradan kahvenizi alabiliyorsunuz. Buradan tatlınızı alıyorsunuz. Biz aldık. Oturduk bile. Ve cinnamon roll'larımızı aldık. Burada şimdi fiko, fiko diyorum ya. <laughs> Allah'ım yardım.
Fiki değil mi ya?
Piko. Pikaymış.
Fika mıymış?
<laughs> Bu da fiki.
Salak.
Piko. Piko.
<laughs> Bir piko, fika, fiko.
Fiki yapıyor. <laughs> Fika. Fika yapıyoruz arkadaşlar.
Ben sabahtan bana bunu bunu, bunu şeyle yapıyor.
Unlimited şu anda.
Bunu, içi, içine bunu kremalı yapıyor, biliyor musun?
Yani istediğimizde gidip daha fazlasını alabiliyoruz.
İkinci getirdi var ya böyle bir şey.
Şu anda herkes fikasını yapıyor. Çok mu güzel? Ben de deneyeceğim, dur.
Ben bunlardan yedim.
Ben tarçına bayılan biri olarak
Hmm. Tarçın sevmiyorsanız bunu sevmezsiniz ama.
direkt yani full of cinnamon.
Hmm, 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 hmm.
Nefis. Nefis.
Çok iyi.
Çok iyi.
Burası zaten en eski ilk fika yeriymiş burası, değil mi?
Ya öyle dedi. Ve hatta şuradaki şarkıcı, um,
School. Good good.
Very good.
şarkının adı neydi?
Carmen.
Carmen, Carmen, Carmenitas.
Hmm.
Car,
Carmencita.
Hmm.
Carmencita. Carmencita'yı yazan şarkıcı da burada çalıyor, çalmış, ilk çalıyormuş.
Çok eski bir yermiş. Zaten herkes şey burada yani.
Ha.
Yerel Stockholm'lu insanlar falan var.
Very good.
Ve fikalarını yapıyorlar. Bu fika dediğimiz şey de kendilerine zaman ayırmak aslında. Güzel bir şey yani.
Kahvenin fiyatı şöyleydi. Bunlar kırk altı mı? Bir tanesi kırk üç mü?
Vallahi kırk üç galiba.
Öyle. seksen hadi doksan desen bir o kadar da kahveleri ödedik. Ya çünkü totalde yüz seksen beş kron mu dedim.
Yani yani şöyle söyleyeyim. İki kişi bir tane, iki kişi iki kahve, iki tane de cinnamon roll on beş euro falan ediyor.
In total one hundred eighty-four, evet.
on beş euro falan eder. Yani kişi başı yedi buçuk gibi düşünebilirsiniz. Şimdi Old Town'dayız hala. Böyle küçük küçük shoplar var burada. Ay harika bir yer burası da. Hediyelik eşya falan bakıyoruz.
Aynen.
Para değişikliği yaptık. Bunlar beş mi yani?
Bunlar beş kron.
beş kron.
beş kron bir kron.
Şu ne? bir kron.
bir kron ve yüz kron.
Aynen.
Who is she? Greta.
Greta. Ve bu da
Aa, bir de
And King one.
şarkıcı.
şarkıcımız. Burada çok ünlü bir şarkıcıymış kendisi.
Evet, Evert tabi.
Bir Arjantinli kıza aşık olmuş.
Carmencita.
Carmencita diye bir şarkısı var ve
Carmencita.
Bana beş versene.
bayağı burada patlamış gitmiş yani.
Bana beş kron versene. Ne kalsın bende.
Ikea'ya geldik. Ikea'nın dışı böyle olması biraz garip geldi bana.
Evet.
Çünkü yani bizim Türkiye'deki Ikea'lar daha farklı. Şuradan giriş sanırım.
Ama
Hmm.
Burası yemek mi direkt? Daha iyi.
ne yapalım?
Yiyelim burada ya.
Evet.
Çok iyi.
Farklı mı bayağı?
Hayır ni, bu, bu,
Ikea'da şu anda İsveç köfte din- deniyoruz.
Bence kesinlikle daha fazla köfte gibi.
Ama görünüşü de farklı biliyor musun?
Ama jam çok iyi.
bu, bu şimdi, bu şimdi geyik eti değil mi bu?
Hayır ya.
Değil mi?
Değil. Ya öyle de alabiliyorsun da şu an yediğin o değil yani.
Burada jamle çok iyi oluyor.
Türkiye'dekinden farklı diyorsunuz yani. Aa, sen de kinoa salatası mı aldınız?
Evet, daha lezzetli. Bunu aldık ortaya.
Evet, somonlu.
Ne kadar bu?
Somon seksen beş gram.
seksen beş kron.
Çok ucuz ya. Buraya gelirseniz Ikea'ya gelin. <laughs> Ben de kendime şöyle
Bu ne alaka peki ya bu?
kola söyledik. Yani daha doğrusu kola flavor diyor. Hani bakalım ne çıkacak içinden. Şimdi oğlanları bıraktık. Biz birazcık alışverişe çıktık. Bir şeyler bulmaya çalışıyoruz ama henüz bulabilmiş <laughs> değiliz.
Çok zor.
Ya bir de aldığımız şeyin e, hani değmesi lazım. Türkiye'de olmaması, daha ucuz olması falan lazım.
Şuradan
Su almak istiyoruz ve sular aromalı satılıyor. Suya niye aroma katarsınız ki? Türkiye'de olmayan ama Avrupa'da olup en sevdiğim parfüm markası Rituals. Yeni çıkan kokusundan alıyoruz Nuran'la. O da aldı bir tane ama aşırı iyi kokuyor ya. Başka şeyler de... Aa, baksana make-up'ları da varmış. Şimdi buranın McDonald's gibi bir marka var. Adı da Maxa mı burası?
Max.
Max.
Max yazıyordu yani girişte.
Neyse. Hani böyle e, hamburger falan yemek istediğinizde gelebileceğiniz ucuz bir yer. Dün gittiğimiz yer mesela bayağı pahalıydı. Ama hani bu tip zincir bir restoranda yemek istiyorsanız, o günü ucuza getirmek istiyorsanız gelebileceğiniz bir yer. Bir de mangolu ve
Ben geri dönüyorum. Ben geri dönüyorum.
Yine mi ya?
marakuyalı o kadar iyi bir
Ben geri dönüyorum.
By the way, since it's paper, it's gonna be wrecked.
içecek aldık ki. Ya, unfortunately.
<laughs>
Ya şunları kağıttan yapıyorlar ya pipetleri. Hiç sevmiyorum ya.
Mine is all.
Şimdilik bu videonun sonuna geldik ama Stockholm Vlog ikide olacak. Onu kesinlikle kaçırmayın ve izleyin derim. Diğer vlogda Julio ve Selim o kokulu balıktan deneyecek ve bayağı bir komik anlar var. Kanala abone olur ve videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Destekleriniz benim için çok önemli. Şimdilik hoşça kalın.